Sizin hafızanız. Sen üç gün önce ne yaptığını nasıl hatırlıyorsun? Hafızanla hatırlıyorsun. Bu milletin, bu milletin ki o milletin fertlerisiniz siz de, geleceğine yön verebilmesi tarihinden dersler çıkarmasıyla ancak mümkün olabiliyor. Tarihinizden ders çıkaramamışsanız aynı hataları defaatle tekrar eder durursunuz. Hani tarih öğretmenleri der ya, ya da bir sürü çevrenizden arkadaşlarınız da diyordur. Tarih tekerrürden ibarettir. Tarih tekerrürden falan ibaret değil gençler. Mehmet Akif Ersoy ne diyor biliyor musunuz? Mehmet Akif Ersoy diyor ki, hiç ibret alınsaydı tekerrür mü ederdi tarih? İbret alsaydık biz geçmişimizden, geçmişteki yaşantılarımızdan, geçmişte yaptığımız hatalardan eğer ibret alsaydık, kendimize dersler çıkarabilmiş olsaydık, ondan sonraki süreçte yeniden aynı hatalar yapmamız pek mümkün herhalde olmayacaktı. Ama maalesef bizim böyle bir eksiğimiz var. Bizim böyle bir sıkıntımız var. Veya başka bir sıkıntımız ne biliyor musunuz? Tarihimiz bize hep yalan yanlışlarla anlatıldı. Tarih diyorum, ya hocam iki hikaye anlattı dinleyelim. Hocam tarih geçmişine baktığınız zaman zaten bir sürü dersleri içerisinde ihtiva eden bir branş. Dolayısıyla tarih zaten derslerle dolu. Tarih zaten anlatılabilecek bir sürü hikayeyle dolu. Ama siz sadece o hikaye kısmıyla ilgilenirseniz ondan sonrasıyla ilgili kendinize yapabilecek bir şey pek bulamayacaksınız. O yüzden tarihimize bizim sahip çıkmamız lazım. Bu arada şunu söyleyeyim, ben bugün tarih öğretmeniyim ama ben de turizmciydim eskiden, onu da söyleyeyim size. Ee, turizm mesleğinden gelmeyeyim ben de sizin gibi. İnşallah siz de turizmci olacaksınız. İyi birer turizmci olun, değil mi? İyi bir turizmci olurken de neye ihtiyacınız var? Yarın belki gittiğiniz yerlerde rehber olacaksınız. Rehber olmak için de neye ihtiyacınız var? Gittiğiniz yerleri anlatabilmeniz lazım. Oraların tarihini bilmeniz lazım bakın ha. Tamam. Turizm sadece gidip işte sahilde, plajda, şurada burada gitmek falan da değil yani. Onu da söyleyeyim size. Tarih turizmi diye bir şey var. Bu da sizin işinize yarayacak. Şimdi arkadaşlar, tarihimizin çok önemli figürlerinden bir tanesini ben bugün konuşacağım sizinle. Onunla ilgili e, sizinle sohbet edeceğiz. Sorularınız olur, onlara cevap veririm. Dilimizin döndüğünce. O figür ikinci. Abdülhamit. Bakın şöyle bir tarihimize baktığımızda kime sorarsanız sorun. Deyin ki tarihimizden bildiğiniz hükümdarlar kimler? Hangi hükümdarların isimlerini biliyorsunuz deseniz beş tane altı tane hükümdar saysanız o hükümdarlardan bir tanesi mutlaka ikinci. Abdülhamit'tir. Abdülhamit herkes iyi bilir. Abdülhamit iyi bir figürdür. Abdülhamit iyi bir hükümdardır. Abdülhamit gençlik dönemlerinde vesaire kendisini çok iyi yetiştirmiş. Önemli hocalardan dersler almış.
Ama Abdülhamit çok iyi bir sanatkardır aynı zamanda.
Evet hocam, ne
Hükümdardır ama iyi bir sanatkardır. Bakın ikinci Abdülhamit aslında bin sekiz yüz yetmiş altıda kendisine hiç hükümdarlığın vesaire geleceğini bilmeyen, düşünmeyen bir hükümdar. Çünkü bin sekiz yüz yetmiş altıya kadar biliyorsunuz Sultan Abdülaziz dönemi. Sultan Abdülaziz bin sekiz yüz yetmiş altıda, otuz bir Mart bin sekiz yüz yetmiş altıda hal edildi. Yani tahttan indirildi Jön Türkler tarafından. beşinci Murat hükümdar yapıldı. beşinci Murat hükümdar yapıldığındaki kardeşidir Abdülhamit'in. Abdülhamit artık kendisine hükümdarlık sırasının geleceğini hiç düşünmüyor. Ve bir çiftliği var kendisinin. O çiftlikte yaşantısını devam ettiriyor. Zengin bir adam. Ya hanedanın bir mensubu. Hani deyin ki hükümdarlığa çok mu ihtiyacı vardır? Değildir. Para kazanmayla alakalı bir durum değildir bu. Maddi servetle alakalı bir durum değildir bu. Arkadaşlarım, Abdülhamit iyi gazete okur. Gün gün dünya siyasetini takip eder. Kaç taneniz gazete okuyorsunuz? Kaç taneniz açıp sabah haberlere bakıyorsunuz? Bakmıyorsunuz maalesef. Bakıyorsunuz, bakanlar mutlaka vardır ama genel çoğunluğa baktığınız zaman maalesef çok ilgilenmiyoruz bunlarla. Gençler, siz lise, lisede okuyorsunuz. Benim öğrencilerimin büyük bir çoğunluğu öğretmen adayı, üniversite mezunları. Ben onlara soruyorum, onlar bile e, haber takip etmiyorlar. Gazete okumuyorlar. Günlük haberleri izlemiyorlar. Ne yapıyorlar biliyor musunuz? Ellerinde birer tane telefon, sizde de aynı şey var.
Fotoğraf çek.
Ellerinde birer tane telefon, sosyal medya, işimiz gücümüz sosyal medya. Ve birçok şeyi hep sosyal medyadan öğrenmeye çalışıyoruz. Oysa ki hayatın gerçekleri bambaşka şeyler. Bu anlamda Abdülhamit günlük gazete okuyan birisi bin sekiz yüz yetmiş altıda. Bundan yüz elli sene evvel yani. Dünya siyasetini çok iyi takip eden birisi. Dünya siyasetinde ne oluyor ne bitiyor bunu iyi idrak eden birisi. İyi bir sanatkar. Yani nedir? Abdülhamit marangozdur gençler. Ağaç işlemeciliğiyle ilgilenen birisidir. Ve dolayısıyla Abdülhamit kendini bu anlamda iyi yetiştirmiş. Ve çiftliğinde sıradan bir hayat yaşıyor aslında. Ancak beşinci Murat hükümdar olduktan üç ay sonra akli dengesinin yerinde olmadığı sebebiyle yine Jön Türkler tarafından tahttan indirildi. Ve hiç ummadığı bir anda ikinci Abdülhamit hükümdar oldu. Aslında ikinci Abdülhamit hükümdar olmadan önce Mithat Paşa'nın Abdülhamit'le yapmış olduğu görüşmeler, işte hükümdar olmasından sonraki süreç meşrutiyetin ilanıyla alakalı bir süreçtir. Meşrutiyetin ilanına dair söz verilmesi Abdülhamit'i Osmanlı tahtına getirmiştir. Osmanlı Devleti'nin otuz dördüncü padişahıdır ikinci Abdülhamit. otuz dördüncü.
Ve İslam dünyasının doksan dokuzuncu halifesidir ikinci. Abdülhamit. Gençler bin sekiz yüz yetmiş altı, otuz bir Ağustos bin sekiz yüz yetmiş altıda ikinci. Abdülhamit hükümdar oldu. Ve böylelikle Abdülhamit dönemi dediğimiz dönem başladı. Bakın Osmanlı tarihinde Abdülhamit uzun süre hükümdarlık yapan şahsiyetlerden bir tanesi. En uzun süre hükümdarlık yapan kim Osmanlı tarihinde? Kanuni Sultan Süleyman değil mi? Bakın onun ardından gelen e, uzun süre hükümdarlık yapmış olanlardan bir tanesi ikinci. Abdülhamit'tir. bin sekiz yüz yetmiş altıdan bin dokuz yüz dokuza kadar, yani otuz üç sene ülkeyi idare etmiş bir hükümdardır. Şimdi hocam bu dönemde, yani Osmanlı Devleti'nin son dönemi, son kırk senesinin içerisinde otuz üç sene hükümdarlık yapabilmek çok önemli. Ondan önceki veya sonraki süreçlere bakın. Dörder yıl, beşer yıl, beşinci Murat'a bakın. Sadece üç ay hükümdarlık yapmış. Öyleyse Abdülhamit'in dehası, Abdülhamit'in zekası otuz üç sene tahta kalmasını sağlayan önemli bir etken. Abdülhamit tahta çıkıyor bin sekiz yüz yetmiş altıda, otuz üç sene hükümdarlık yapıyor ama bin dokuz yüz yirmili yıllardan itibaren, yani Cumhuriyet'in ilk dönemlerinden itibaren baktığınız zaman Abdülhamit'in hep de hakkı yenmiştir. Tarih kitaplarımıza baktığınız zaman Osmanlı hükümdarlarına ağza alınmayacak hakaretler gördük biz yıllarca. Tarih kitaplarımız yazdı bunları. E bizim kendi resmi tarih kitaplarımız bunu yanlış anlatırsa kime neyi söyleyeceksiniz? Bakın Turgut Özal Türkiye Cumhuriyeti'nin cumhurbaşkanlarından bir tanesi. Söyle.
Hocam e, bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii ki söyleyebilirsin.
E, tabii hani e, kitaplarda belli başlı yerlerde illaki e, hataları var.
Hatalar vardır. Hı hı.
E, ayrıca hani çok gereksiz insanlar da var. Osmanlı padişahlarını gereksiz hakarette bulunan insanlar.
Evet.
E, bunun gibi birçok şey var.
Evet.
Ama şöyle bir noktada var hocam.
Evet.
Hani söylediniz ya hani işte hani tarih kitaplarında yanlış anlatmalar var.
Hatalar var dedim.
Hatalar var.
Aha.
Yalnız hocam şöyle bir şey var. E, bir algı var. Bu padişah bunu yanlış yapmış dediğiniz zaman e, bazı kesimler tarafı yani bazı düşünceler tarafından tamamen işte Osmanlı düşmanı, padişah düşmanı, geçmiş düşmanı, tarih düşmanı olarak algılanıyor insan.
Evet. Anladım.
E, böyle bir algı varken hani söylediğiniz şeyler hocam hani insanlar tarafından anlaşılmıyor hani tarihte Osmanlı padişahlarına yanlış ifadeler kullanılmış ya da işte tarih hani dediniz ya hocam tarih tekerrürden ibarettir.
Şimdi şunu, tamam, şunu söyleyelim. Değildir dedim aslında ben. Şimdi bakın gençler.
Evet hocam.
Ben anladım söylediğini senin. Şimdi şöyle diyoruz. Aşırı uçlar var, tamam mı? Toplumun sinir uçları diyoruz ya biz. Şöyle bir algı var mesela. Bir tarafta eğer Osmanlı'yı seversen Türkiye Cumhuriyeti'ni, Mustafa Kemal'i sevmezsin gibi bir algı var. Tamam. Bir tarafta da eğer Mustafa Kemal'i seviyorsan o zaman Osmanlı'yı sevmeyeceksin gibi bir algı var. Böyle bir şey yok hocam. Yani o ikisinin arasında biz tercih yapmak zorunda değiliz. Niye ikisinin arasında bir tercih yapmak zorundayız ki? Osmanlı da bizim, Mustafa Kemal de bizim değil mi?
Mustafa Kemal de bu ülkenin kurucusu. Şimdi böyle bir ayrıma girerseniz şunu övelim, şunu kötüleyelim. Bunun her türlü yolunu bulursunuz. Bir taraf öbür tarafı kötüler, öbür taraf da tam tersini kötüler. Bizim böyle bir derdimiz yok. Ama bizim şöyle bir derdimiz var. Eğer tarihte yaşanmış gerçekler varsa bunlar olduğu gibi öğrenilsin. Şimdi güdümlü olarak, güdümlü olarak ve bilinçli olarak bu hatalar yapılırsa bizim sıkıntımız orada. Şimdi ben şunu sıklıkla duydum. Şimdi Abdülhamit'e yıllar yılı Kızıl Sultan dendi. Tarihte Kızıl Sultan lakabıyla anılan bir hükümdar oldu ikinci. Abdülhamit. Peki bu ismi kim verdi? Bu ismi bir Fransız yazar verdi gençler. Fransız yazar Abdülhamit için Kızıl Sultan diyor. Sonra bizim içerideki muhalefet, ha bu Kızıl Sultan. Niye Kızıl Sultan diyorlar biliyor musunuz? Demelerinin sebebi şu. Osmanlı tarihinde bin sekiz yüz yetmiş sekizden sonraki süreçte Ermeni ayaklanmaları çıkıyor. Ermeni ayaklanmaları. Ve ikinci. Abdülhamit bu Ermeni ayaklanmalarını bastırabilmek için Hamidiye alaylarını kurmuştur Erzurum'da. Hamidiye alaylarını kurdu, Ermeni ayaklanmaları bastırıldı. Bunların işine gelmedi oradaki Ermeni ayaklanmasının bastırılması. Niye? Çünkü doğuda bir Ermeni devletinin kurulması hayali her daim Avrupalılar için baki kalmıştır. Niye? Hocam şu sebepten dolayı. Ermeniler, Ermeniler Hristiyan Avrupa'yla bağlantıyı sağlamak isterler. Hristiyan Avrupa'yla Hristiyan Ermeniler arasında sorun olan bölge neresi? Anadolu. Sorun olan devlet kim? Osmanlı Devleti. O zaman dediler ki aradan bu Osmanlı'yı çıkarmamız lazım bizim. Niye? Avrupa'daki Hristiyanlarla doğudaki Ermeni Hristiyanları birleştirmek dert. Ve Ermenilerin atası olarak kabul edilen kişi Hazreti İsa'nın on iki havarisinden biri e, bilinen Gregorian. İşte bu yüzden tarihi ve dini bir bağları var Ermenilerle. Ve dediğim gibi Ermenilerle Avrupa'daki Hristiyanların arasındaki sorun, engel Osmanlı Devleti'ydi. Onu aradan çıkarmak gerekiyordu. Bunu yaparken de Abdülhamit'i aradan çıkarmak gerekiyordu. Bu yüzden Abdülhamit oradaki Ermenilere karşı mücadele ediyor diye, Ermeni isyanlarını bastırıyor diye, Hamidiye alaylarını kurdu diye Abdülhamit'e Kızıl Sultan lakabını verdiler. Ve Turgut Özal. Bakın Turgut Özal Türkiye Cumhuriyeti'nin sekizinci Cumhurbaşkanı. Gençler, Turgut Özal şöyle anlatıyor. Mustafa Kemal de görmüş birisi. Yaşı da epey yetkin. Anlatıyor, diyor ki ben diyor kitaplarda okuyorum. Tamam. Kitaplarda okurken ikinci. Abdülhamit için hep Kızıl Sultan dendi. Hep Kızıl Sultan diye anlattılar ikinci. Abdülhamit'i. Ve diyor bir gün evde kitap okuyorum. Dedem de yanımda oturuyor diyor. Dedesi Abdülhamit'i görmüş birisi. Abdülhamit'in döneminde yaşamış birisi. Turgut Özal'ın.
Ben ya işte bu turu şeye Abdülhamit'e Kızıl Sultan diyorlar falan deyince dedi. Dedem şöyle dedi diyor. Turgut Özal anlatıyor bunu. Bırak o kitapları, onların hepsi yalan anlatıyor. Ben Abdülhamit'in döneminde yaşadım. Abdülhamit asla kan döken bir hükümdar değil. Asla halkına kötü davranan bir hükümdar değil. Bunun kanıtı ne biliyor musunuz gençler? Abdülhamit otuz üç sene hükümdarlık yapmış bakınız. otuz üç senelik hükümdarlığında sadece beş tane idam dosyasını onaylamış. otuz üç senede ve bu günümüzden yüz elli sene evvel bakınız. otuz üç tane sadece kişiye idam cezasını onaylamış. Şimdi kan dökücü bir sultan olmuş olsaydı böyle mi yapacaktı Abdülhamit? O zaman önüne gelen her idam dosyasını hadi idamı onaylayıp gönderebilirdi. Onların idamını